Dük'ün kıymetli kız kardeşinden bahsedeceğim size. Şimdi arkadaşlar şöyle, e, bir yine başka bir modern dünyadan göç eden bir karakterimiz var. E, bebek haliyle göç ediyor ama zaten hikayede olup biten her şeyi biliyor yani. Bu yüzden hayatta kalmaya ve durumunu değiştirmeye karar veriyor. Bu yüzden de Dietrich'e e, yaklaşmaya çalışıyor. Tamam, Dietrich de bizim zaten e, büyük dükümüz. Dietrich mi, Dietrich mi, öyle bir şey olması lazım ismi, yanlış mı yoksa. Her neyse e, işte bebekken işte ona tutunmaya çalışıyor. Zaten hani her şeyi biliyor ya. Onu kollamaya çalışıyor. Onun yanında olmaya çalışıyor. Onunla beraber işte e, ilerlemeye, onu korumaya çalışıyor. Aslında bu kız da Dietrich de zaten ikisinin birbirine kardeş olmadığını biliyor. Ve zaman içerisinde duyguları gelişiyor, şey yapıyor. E, birbirlerine aşık oluyorlar falan. Şimdi Dietrich'in bir özelliği var. Dietrich şeytanları kontrol edebilen bir aileden geliyor. İblisleri kontrol edebilen bir aileden geliyor. Kız da tam tersi bu işte kötü enerjiyi, iblisleri vesaireyi arındırabilen bir aileden geliyor. Ve e, seriye göre, yani kitaba göre işte bu kişi aslında büyük kurtarıcı olacak olan kişi. Yani e, Dietrich'i kurtarabilecek kapasiteye sahip olan kişi. Ee, ama tabii kız bunu kendi olarak düşünmüyor da işte bir tane azizimiz var. O azize olarak düşünüyor onu, Dietrich'i kurtaracak kişi. Çünkü kitapta da o şekilde anlatılıyor. O yüzden kendisinin o kurtarıcı olduğunu düşünmüyor. Ee, ama bu şekilde olay kurgusu serisi devam ediyor. Her neyse, belli bir aşamaya geldikten sonra e, Dietrich bir kurban sunmayınca şeytana, ne yazık ki şeytan tarafından yutuluyor. Bu yüzden şeytana karşı bir mücadele başlıyor ve ana şeytanı yok ediyorlar ama ona rağmen e, yine kendine has bir tane şeytan olduğu için Bal diye, Baal onu yutacak, yani yok edecek. Bunun olmasını istemediği için şeytanla anlaşmasını bozan bir insan aramaya başlıyor kız. Ve e, o insanı bulmaya çalıştığı için çok mücadele veriyor ama bulamıyor. Daha sonra kız kendisi de bir şeytanla anlaşma yapıyor ve bu şeytan zaten ilk defa böyle kendi ırkına karşı gelmiş, insan ırkına aşık olmuş ve kendi ırkına ihanet etmiş biri. Onu çağırıyor ve onun e, ondan Dietrich'i kurtarmasını istiyor. Dietrich'in işte yutulmasını engellemesini istiyor. Bu şekilde e, kendinden vazgeçiyor. Kendini feda ediyor. Daha sonra işte e, şey olmayınca, yani e, şeytan onu yutmuyor da, kızın anlaşma yaptığı şeytan onu yutmuyor da diyor ki her şeyi yok edeceğim. Her şeyi yok edeceğim de kastı şu. E, herkesin anısını siliyor. Sadece Dietrich'te kızın görüntüsü, işte onunla yaşadığı şeyler falan kalıyor aklında. Her şeyi, herkesi e, hiç sanki Anisa'yı tanımamışlar gibi yapıyor. E, Anisa da hiçbir şey hatırlamıyor ve kızı başka bir bölgeye gönderiyor. Daha sonra her şeyi tek başına Dietrich hatırladığı için kızı bulana kadar uğraşıyor, mücadele veriyor ve bir araya gelmek için e, çaba sarf ediyor falan. Yani kısaca özetlemek gerekirse bu şekilde. Hikayemiz mutlu sonla bitiyor bu arada. Öyle bir spoiler da vereyim. Ee, Ben bunu Hayalistik'ten takip ettim. Hayalistik'ten okudum. Zaten daha önce okumuş olduğum bir seriydi. Sadece görselleri almak için tekrar girdim böyle, e, hemen hızlıca görselleri aldım. İşte aklımda kaldığı kadarıyla da anlattım sizlere. Bu güzel bir seri, eğlenceli bir seri, rofan bir seri, yani romantik fantezi bir seri. E, kurgusu gayet güzel, verimli. E, okurken hem eğleneceğiniz hem de böyle e, aa bu bu muymuş falan filan diye böyle şey yapacağınız serilerden biri. Yani çok şaşırtıcı bir özelliği yok falan ama hani çok şaşırtıcı bir konusu olmayacak ama gerçekten güzel, eğlenceli bir seri yani. Herkesin okumasını tavsiye edeceğim bir seri. Ee, yine böyle atıştırmalık, çerezlik diyebileceğim seriler arasında. Okuması keyifli bir seri dediğim gibi. Ee, zaten çivilerini falan görüyorsunuz. Şu küçük çizim halleri, çivileri. Yani e, çizimleri çok güzel, konusu çok güzel. Çizim yani çizimden ziyade e, şey de güzel. Hani çok böyle aşırı uzatmamışlar yani yüz, yüz, yüz on bölümlük falan bir şey olması lazım. Ee, güzel yani okunur, okumaktan keyif alacağınız bir seri. Şimdiden tüm sevenlerine iyi okumalar diliyorum. Dediğim gibi ben Hayalistik'ten takip ettim bu seriyi. Herkesin ellerine sağlık diyorum. Tekrar güzel bir seriydi çünkü okunmaya değer bir seriydi. Ee, dediğim gibi mutlu sonla bitiyor. Şu an görüyorsunuz. Çok tatlı ya, çok güzel. Gerçekten eğlenceliydi yani. Ee, kurguyu okuduğunuz zaman göreceksiniz siz de. Daha yani çok aşırı bir detay vermek istemiyorum bu seride. Çünkü daha fazla detay verirsem de her şeyi anlatmış gibi olacak. Zaten çok büyük detaylar verdim. Tekrar herkese iyi okumalar diliyorum. Hoşça kalın.